Bu sabah metrobüste yine kuyruk olacak, onu düşünerek uyandım diyen izleyicilerimiz de var. Asgari ücrete yapılabilecek zammı düşünerek uyandım diyenler de. bin sekiz yüz lira olmalı diyor DİSK net. bin sekiz yüz lira olmalı bu ülkede asgari ücret. Onlar da eylemdeydi, seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Oysa asgari ücrete yüzde üç artı yüzde üç zam önerilebiliyor. Bu iş uzlaştırma komisyonuna gidecek, uzlaşma komisyonuna gidecek, öyle görünüyor. Asgari ücretten, ücretten söz eden yoksa biz gösterelim, DİSK'in sesini duyurmaya çalışalım. Dün İstanbul'da sendika binasından Mecidiyeköy Meydanı'na kadar slogan atarak yürüdüler. Yaklaşık yüz kadar eylemci bin sekiz yüz lira net ancak yeter dediler.
Hükümet açlık sınırının altında bir asgari ücretle ısrar ederek yeniden bir sosyal cinayete imza attığını şimdiden ilan etti.
Asgari ücret bin sekiz yüz net olsun istiyoruz. Sefalet ücretini, yoksulluk ücretini, açlık ücretini reddediyoruz.
İnsan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek bir ücret alabilmeleri için işçilerle yine yollardayız, yine sokaklardayız.
DİSK Başkanı Kani Beko da böyle söylüyor. Siz ne kadar olması gerektiğini düşünüyorsunuz asgari ücretin en az? Sendikaların yaptığı araştırmalar var, TÜİK'in yaptığı araştırmalar var, İstatistik Kurumu'nun bu ülkede yoksulluk sınırı ve açlık sınırına dair.
Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK, hükümetin asgari ücret önerisine karşı İstanbul'da bir eylem yaptı. DİSK üyeleri asgari ücretin net bin sekiz yüz lira olması gerektiğini savunuyor. Aralarında Genel Başkan Kani Beko'nun da olduğu DİSK'e bağlı çeşitli sendikalara üye yaklaşık bin yüz kişi sendika binasından Mecidiyeköy meydanına kadar slogan atarak yürüdü. Eylemde hükümetin asgari ücrete yüzde üç artı üç zam önerisi protesto edildi. Mecidiyeköy meydanına gelen eylemciler burada bir basın açıklaması yaptı. Açıklamada asgari ücretin net bin sekiz yüz lira olması talep edildi. Yapılan basın açıklamasının ardından eylemciler asgari ücret politikasını eleştiren broşürler dağıttı.
Ücret Belirleme Komisyonu üçüncü toplantısını önümüzdeki Perşembe günü yapacak. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu iki bin on beş programındaki asgari ücrete zam oranı üç artı üçü kabul etmiyor. Konfederasyon asgari ücretin net bin sekiz yüz lira olmasında ısrarcı. Sendika saraylar değil ekmeğimiz büyüsün kampanyası başlattı.
sekiz yüz doksan bir lira olan asgari ücrete iki bin on beş yılında yüzde kaç zam yapılacağı merakla bekleniyor.
Üçüncü toplantısı yirmi beş Aralık'ta yapılacak olan Asgari Ücret Belirleme Komisyonu görüşmeleri öncesinde DİSK taleplerini eylemle dile getirdi.
Asgari ücret bin sekiz yüz net diyoruz.
Asgari ücret net olarak bin sekiz yüz lira olsun diyen DİSK kampanya başlattı.
Çünkü kişi başına düşen milli gelir iki bin on dört yılı itibariyle aylık bin sekiz yüz lirayı aştı.
Kampanyalarını saraylar değil ekmeğimiz büyüsün sloganıyla duyuran işçiler Ankara'da Sakarya Meydanı'nda buluştu. Eylemde konuşan DİSK Genel Sekreteri Remzi Çalışkan, komisyon için bir yasal düzenleme önerisi hazırladıklarını belirtti. Öneriyi meclise giderek hükümete ve tüm siyasi partilere ileteceklerini kaydetti.
Asgari ücret bin sekiz yüz net diyoruz. dört kişilik bir hanede yoksulluk sınırı üç bin beş yüz dört bin lira civarındadır. Asgari ücret için belirlenmesi gereken gerçek tutar aslında budur.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu şeklen vardır diyen Çalışkan, görüşmelerin bir toplu pazarlık süreci olarak ele alınmasını savundu.
Asgari ücret bin sekiz yüz net. Saraylar değil, ekmeğimiz büyüsün.
İşçi Sendikası DİSK'ten asgari ücretle ilgili bir araştırma sonucu. Asgari ücretteki artış milli gelirdeki artışın bir hayli gerisinde kaldı. DİSK'in araştırmasına göre sekiz yüz doksan bir lira olan asgari ücret de bin sekiz yüz lira olmalı.
DİSK Araştırma Enstitüsü ekonomik büyümeyle asgari ücretteki değişimleri karşılaştırdı. Rapora göre asgari ücretli milli gelir artışından payını alamadı. Araştırmanın sonuçlarına göre bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından bu yana Türkiye ekonomisi üç virgül dokuz kat, kişi başına düşen milli gelir iki virgül dört kat büyürken asgari ücretteki büyüme yüzde on ikide kaldı. Raporda asgari ücretteki artış bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından bu yana ekonomik büyüme oranında gerçekleşseydi bugün yaklaşık bin sekiz yüz lira olacaktı denildi. Asgari ücreti ekonomik kriz nedeniyle yüzde yirmi iki düşüren Yunanistan'daki mevcut düzeyin dahi Türkiye'nin iki katı olduğuna da işaret edilen raporda Yunanistan'da asgari ücret brüt bin dokuz yüz altmış iki liradır diye vurgulandı.
Merak ediyorsunuz değil mi? Asgari ücret bin altı yüz altmış yedi lira olmalı. Peki öğretmenin, polisin maaşı ne olmalı? İşte o araştırma.
Asgari ücretin net bin altı yüz altmış yedi lira olması gerekiyor. Oysa şu anda asgari ücret sekiz yüz doksan bir lira.
Neredeyse iki katı güzel, iyi olur.
İyi olurdu. Milli gelir hesaba katılsaydı. DİSK'in hesabına göre yıllardır büyüme tam yansıtılmadığı için asgari ücret yaklaşık sekiz yüz lira eksik.
Hele bizim gibi kıt kanaat geçinen insanlar için çok çok büyük para.
bir lira iki lira değil, yedi yüz yetmiş altı lira. Aylıkların sekiz yüz doksan bir lira olduğu düşünülürse asgari ücretli yıllardır her ay neredeyse maaşları kadar kaybediyor. Yetiyor mu?
Kesinlikle hayır. Elektriğe zam, doğalgaza zam, suya zam.
DİSK'in araştırmasına göre son otuz beş yılda milli gelir iki buçuk kat büyüdü. Asgari ücretteki büyüme ise yalnızca yüzde on ikide kaldı. Üstelik yalnızca asgari ücretli değil, tüm çalışanlar yıllardır aynı haksızlığa uğruyor.
Öğretmenlerin de polislerin de ücretinin iki katına çıkartılması gerekir. Milli gelirden olması gereken payı alabilmeleri için.
Düşük ya veriyorlar, ne yapalım?
Türkiye'nin düzeni bu, değişmeyecek.
Asgari ücretli bugün sekiz yüz doksan bir lira alıyor. iki bin on beş için planlanan zamsa sadece yüzde üç. Yani günde bir lira bile değil. Çalışanların talebi net.
Asgari ücretin bu yıl için ne eksik ne fazla net bin sekiz yüz lira olması gerektiğini söylüyoruz.
Nasıl olur?
Güzel olur.